YouTube kanalıma hoş geldin. Hepinize iyi hafta sonları dilerim. Hafta sonuna bomba gibi bir kodlama videosuyla başlıyoruz. Kardeşim bu videoda Sait Faik Abasıyanık ve Nezihe Meriç'in önemli eserlerini kodlayacağız. Merak etme, bu kodlamalarla, daha doğrusu bu iki kodlamayla hem Sait Faik'ten hem de Nezihe Meriç'ten gelecek soruları yapacaksın. Ben bu kodlamayı dün yazdım. Üstünden böyle yedi sekiz saat zaman geçti. Akşam uyurken gözümü kapattım. Aklıma hala o görseller ve kodlamalar geliyordu. Yani e, bence işe yarar güzel kodlamalar oldu. Neyse, vakit kaybetmeyelim. Sen zaten Emek abinin tarzını biliyorsun. Aşağıdan abone oluyorsun, videoya like atıyorsun. Güzel yorumlarını dört gözle bekliyorum. Senin güzel yorumlarını okurken çok ama çok mutlu oluyorum. Haydi o zaman aşağıdan abone oldun, like attın, arkana yaslandın, çayını kahveni tazeledin. Abin de derse başladı. Geldim kardeşim, Sait Faik Abasıyanık'ın eserleri kodluyoruz. Önemli bir küçük kodlamam daha olacak. Bu kodlamadan sonra Sait Faik'le ilgili bir kodlama daha yapacağım, merak etme. Şimdi kardeşim burada bir Ege kasabası, bir Ege köyü, tamam mı? Bak tam bir Akdeniz iklimi, hava müthiş. İnsanlar, yaşlı amcalar özellikle kahvede oturmuş değil mi? Oyun oynuyorlar, çaylarını kahvelerini içiyorlar, muhabbet ediyorlar. İşte e, genç hanımlar, işte anneler, kızlar çarşıda geziyorlar. Bak böyle e, Akdeniz usulü kafeler var. Değil mi? Kaldırımların üstünde falan filan. İnsanlar böyle chill, rahat bir şekilde takılıyorlar. Bizim bir lüzumsuz adam var. Bu lüzumsuz adam öyle lüzumsuz bir adam ki yani kırk beş derecede adam aba giymiş. Aba ne? Eskilerin montu gibi düşünebilirsin. Ve sıcaktan yünlü aba yanmaya başlamış. Yani bizim lüzumsuz adamın abası yanmış, yanık olmuş. Peki bu lüzumsuz adam ne yapmış? Mahalle kahvesinin önündeki havuz başına koşmuş ve yanan abayı havuz başının üstüne bırakmış. Neden? Çünkü orada nemden işte e, sönsün diye, kurusun diye, tamam mı? Sonra bizim lüzumsuz adam oturmuş, yapacak işi gücü yok, adı üstünde lüzumsuz bir adam. Ya şu mahalle kahvesinden az şekerli bir Türk kahvesi söyleyeyim de havuzun başında oturayım, havada müthiş, bak havada bulut ve böyle son kuşlar uçuyor falan filan. Ne yapayım? Şurada bir dinleneyim, işte havadaki bulutları, uçan son kuşları izleyeyim demiş. Bak şuradaki abası yanıktan Sait Faik abası yanık, tamam mı? Hatta ben bunu şöyle düşünmüştüm, işte ablası yanık olsa nasıl olur falan filan. Sonra aklıma çok kötü şeyler geldi, onu yapamadım. Onu kodlamaya sokamadım kardeşim. Abası yanık daha mantıklı oldu. Böyle bir kurgu oluşturdum. O zaman hadi eserleri sayalım. Merak etme, bir, bir küçük kodlamam da olacak. Kapat gözü, bizim lüzumsuz bir adam var. O kadar lüzumsuz bir adam ki kırk beş derecede mont giymiş ve montu yani abası yanmaya başlamış. Neden? Yün olduğu için tutuşmuş, değil mi? Daha sonra koşmuş, bakmış yanıyor, abayı havuz başına bırakmış. Montunun sönmesini beklerken bizim lüzumsuz adam bakmış karşısında bir mahalle kahvesi var. Demiş ki şu mahalle kahvesinden az şekerli bir Türk kahvesi içeyim demiş ve havuzun başına oturmuş içmeye başlamış. Ve bu arada havadaki bulutlara, işte uçan son kuşlara bakmış. Tamam, o zaman eserleri sayalım.
Mahalle Kahvesi, Havada Bulut, Son Kuşlar, Lüzumsuz Adam, Az Şekerli, Havuzbaşı. Bu eserler kime ait? Sait Faik Abasıyanık, tamam mı? Peki Emek abi biz Sait Faik'in diğer eserlerini nasıl kodlayabiliriz? Gel bir de onu göstereyim. Temiz böyle siyah bir sayfa açtım kardeşim. İlk önce üç tane S çizeceğiz. iki tane de Ş çizeceğiz, tamam mı? Peki Emek abi bu S'ler, bu Ş'ler ne? Böyle fıstık yeşili mi olsun, fosforlu olsun. Birinci S'miz Sait Faik. Tamam mı? Kime ait oldu? Sait Faik. İkinci S'miz Semaver. Üçüncü S Sarnıç. Ş Şahmerdan. Dördüncü Ş, daha doğrusu hani dördüncü eser ama e, ikinci Ş'mizde şimdi sevişme vakti. Tamam mı? Bak üç tane S çiziyorsun, altına iki tane Ş koyuyorsun. Birinci S Sait Faik. İkinci S Semaver. Üçüncüsü Sarnıç. Ş'lere geçtik. Şahmerdan. Şimdi sevişme vakti. Hatta şuradaki Ş'den bir tane de ok çık. Bunun diğerlerinden farklı olarak ha şiir olduğunu da aklında tutarsın. Şimdi sevişme vakti nedir? Şiirdir değil mi? O zaman abi biz zaten az önceki kodlamadan eserleri öğrenmiştik. Buradaki küçük kodlamayla da üç tane S, iki tane Ş çiziyorsun. Sait Faik, Semaver, Sarnıç, Şahmerdan. Şimdi sevişme vakti. Sait Faik'in tüm önemli eserleri artık aklında. Yani şu videoyla Sait Faik artık bir problem değil. Hatta inşallah sınavda çıkar da bu kodlamayı izleyen öğrencilerin hepsi o soruyu doğru yapar. Yorumlarını bekliyorum. Hem yukarıdaki kodlama için hem bu harflerle yaptığımız kodlama için fikirlerini merak ediyorum. Olumlu olumsuz lütfen yorumlarda buluşalım. Geldim gülüm Nezihe Meriç'in eserlerini kodlamaya. Bak çok önemli. Nezihe Meriç de gerçekten sınavda karşımıza soru olarak gelebilir. Şimdi görsele baktığımız zaman bir köy. Doğru mu? Doğru. Peki bu köyün adı ne? Nezihköy. Peki bu köy nerede? Meriç mahallesinde. Aa, Nezihe Meriç. Nezihköy, Meriç mahallesi, nüfus da otuz altı. Neden? Emek abin Karslı. Yani bir yerden Kars vurgusu yapmadan olmaz değil mi? otuz altı bizim plaka. Tamam abi. O zaman bizim olayımız nerede geçiyor? Nezihköy'de geçiyor. Nezihköy, Meriç mahallesi, nüfus otuz altı. Tamam, daha burayı abartmayacağım. Nezihköy'den, Meriç mahallesinden Nezihe Meriç. Artık şu mavi tabela zaten aklında. Şimdi gülüm bizim Nezihköy'de sihirli bir kara derin kuyu varmış. Ve o bir derin kara kuyu aslında çiçeklerin kuyusu olarak biliniyormuş. Neden? Çünkü bir derin kara kuyunun içinden menekşeler fışkırıyormuş ve bu bir derin kara kuyunun dışındaki sihirli bülbül yuvasını sadece güllerden yapıyormuş. Ve bu sihirli bülbül sadece bir kara derin kuyuda yaşıyormuş. Tamam mı? Bak bu sihirli bülbül o kadar güzel şarkılar söylüyor Söylüyormuş ki onu dinleyen kuyunun suyu bile boz bulanık akıyormuş. Neden? Çünkü duygulanıyormuş. Suyun içindeki tüm keder, endişe, kasvet ortaya çıkıyormuş. Tüm içindeki kiri, kötülüğü dışarı atıyormuş. Ve bu sebeple bir kara derin kuyunun suyu asla içilmezmiş. Çünkü bu su boz bulanıkmış. Bizim mahallenin bir tane de afacan çocuğu var, tamam mı? Bu çocuk topal olmasına rağmen, ayağından sakat olmasına rağmen çok yaramaz bir çocuk. Buna oğlum koşma, işte yaramazlık yapma, oğlum ateşle oynama falan filan demelerine rağmen bizim afacan çok yaramaz, görüyorsun, topal olmasına rağmen ne yapıyor? Koşuyor. Buradan topal koşma. Ve dikkat et, ufak bir yerde yangın çıkmış. Bak şu çalılar yanıyor, tutuşuyor değil mi? Ne yapmış? Birazdan yaktığım ateş etrafı duman altı eder. Bana yandırma diyemez kimse. Yani köylü bunu çok uyarınca bizim çocuk da ne yapmış? Köyü ateşe vermiş, etrafı duman altı bırakmış. Neden? Çünkü biri buna oğlum ateşle oynama, etrafı yandırma demiş. Tamam mı? Bak şu görselden her şey aklımızda. Peki Emek abi, gülün içinde bülbül yok muydu? Evet, bak buradan da gülün içinde bülbül sesi var. Abi ses, e, bülbül şarkı söylemiyor muydu? Bak burada bülbülün söylediği şarkılar, notalar da var. O zaman bir tekrar edelim. Abi bizim Nezihköy Meriç Mahallesi. Nezihe Meriç. Afacan bir çocuk var. Topal olmasına rağmen etrafta koşuyor, yaramazlık yapıyor. Hatta ne diyor köylü? Oğlum işte ateşle oynama, oğlum koşma, oğlum etme, eyleme. Bizim çocuk artık bunalmış, zaten tam bir afacan. Birazdan yaktığım ateş etrafı duman altı eder. Bana yandırma diyemez kimse. Buradan duman altı ve yandırma. Çocuk nasıl koşuyordu? Topal koşuyordu, topal koşma. Sonra bu Nezih köyde sihirli bir kara derin kuyu vardı, değil mi? O sihirli kara derin kuyunun önünde bir bülbül vardı. Bu sihirli bülbül yuvasını sadece güllerden yapıyordu. Ve bülbül o kadar güzel şarkılar söylüyordu ki bir kara derin kuyunun suyu her zaman boz bulanık akıyordu. Neden? Çünkü içindeki tüm o e, işte negatifliği, olumsuzluğu atıyordu. Çok güzel. Peki gülün içinde bülbül yok mu? Var. Aha buradan da gül içinde bülbül sesi var. Gülün içinde bülbül sesi var. Peki bu bir kara derin kuyudan bülbülün şarkıları sonucunda nasıl çiçekler fışkırıyordu? Menekşeler fışkırıyordu değil mi? Buradan da menekşeli bilinç. Hadi gözümüzü kapatalım, eserleri sayalım. Ben zaten dün akşam bunu kafamda çok gözümü kapatıp saydım ama bence sen de bunu yapabilirsin. En az üç dört tane eseri mutlaka sayacaksın. Kapat gözü, kapattım. Şimdi bizim Nezihköy Meriç Mahallesi, o mavi tabelanın üstünde bir çocuk vardı. Ayağı sargılı olmasına rağmen koşuyordu. Yani Nezihköy Meriç Mahallesi, Nezihe Meriç. Çocuk ayağı sargılı olmasına rağmen koşuyordu. Yani topal topal koşuyordu. Oradan topal koşma. Çocuk arkada evi ateşe vermişti değil mi? Ne diyordu? İşte birazdan bu yaktığım ateş etrafı duman altı edecek diyordu. Kimse bana işte yandırma, ateşle oynama diyemez. Oradan duman altı ve yandırma. Tamam. Bir kara derin kuyu vardı. İçinden menekşeler fışkırıyordu. Menekşeli bilinç, bir kara derin kuyu.
Abi önünde sihirli bir bülbül vardı. Yuvasını sadece güllerden yapıyordu. Gülün içinde bülbül sesi var. Çok güzel. Ve gülün söylediği şarkılardan su içindeki tüm olumsuzluğu atıyordu. Ve bir kara derin kuyunun suyu sadece nasıl akardı? Boz bulanık akardı. Oradan da boz bulanık. Saydık mı? Saydık. O zaman son kez Menekşeli bilinç. Aha menekşeli bilinç. Bir kara derin kuyu. Gülün içinde bülbül sesi var. Boz bulanık, topal koşma, duman altı, yandırma. Bu eserleri görürsen Nezihe Meriç, Nezihköy Meriç Mahallesi, nüfus otuz altı. Hatta bu çocuk yangın çıkardı, muhtemelen nüfus şöyle otuz beş otuz dörtlere İzmir İstanbul'a doğru düşer diye <laughs> düşüyor. Yani kimseye bir şey yapmasa bu çocuk bu yaramazlıkla gider kendini öldürür yani, öyle söyleyeyim. O zaman gel sen de bir yakından konuşalım. Kodlamalarla ilgili fikrini merak ediyorum. Bence çok eğlenceli bir dersti. Hem Sait Faik'i hem de Nezihe Meriç'i bu videoyla hallettik. İnşallah bu iki sanatçıdan biri sınavda çıkar. Bu bahsettiğimiz eserleri görürsün, kodlamaları hatırlarsın ve önümüzdeki sene bu kodlama videoları böyle izlenme rekorları kırar. Belli mi olur kardeşim? Haydi o zaman like at, abone ol, abini yalnız bırakma. Sınava az kaldı. Beraber güzelce çalışıyoruz. Görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.